Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Bmx Ali kanalında arkadaşımı tanıtıyorum.
Birlikte bugün
Adın ne?
Emirata.
Emir Ata.
Şimdi bir şeyleri ölçelim. Burada kuş var.
Şimdi
Kuş.
burada bir tane kuşumuz var. Şimdi ölçme videosu yapıyoruz arkadaşlar.
Ölçelim.
Hemen ölçelim arkadaşlar size tekrar.
Arkadaşlar on bin beğeni gelirse yeni video atacağız.
Arkadaşlar evet, bakın yedi. yedi oluyor arkadaşlar.
Ha. Ha.
Şimdi başka şu modemi ölçelim arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar İnterneti elime sakın sakın.
Bakın modem.
İnternet gidecek. Bakın arkadaşlar, oda, odamı ölçeceğim.
Odasını ölçüyor abimiz.
Tut tut bakalım.
Tuttum.
Evet. Kaç santim? Başa doğru gel.
Yetmez ki.
dört yüz, beş yüz, üç yüz altmış.
Burası bir abi.
Bak. Evet arkadaşlar, dört yüz.
dört yüzmüş.
Arkadaşlar kardeşimi göstereceğim.
Aa, bir de Emir Ata'nın kardeşi var arkadaşlar, daha bir aylık arkadaşlar. Altı açıklamaya koyacağım. Aa, arkadaşlar isterseniz bir de FIFA hesabında Beşiktaş olarak Chelsea fotoğrafında olarak bana arkadaşlık atabilirsiniz.
Bir de FIFA, FIFA oyununun linkini de atacağız yorumlara.
Evet. Aa, link atamayız arkadaşlar.
Link atarız o.
Şimdi kardeşini gösteriyoruz.
Bilmiyorum.
Evet.
Üstünde iki kere adet oldu.
Evet. Gel.
Aa, abi nazar değer ya.
Sonra bir gün işte bir şey oldu, şüphelendim.
Gösterdim. Domates.
<laughs>
Baktım hamileyim, şok oldum ama.
Anne nazar değer mi?
Yo, değmez.
Kime?
Kam kameraya.
Kime göstereceğim?
Yo yo
Şey bebeğim.
Çocuğum.
gösterebilirsin.
Tamam, kime göstereceğim?
Şey.
YouTube'a atacağız.
Aa, olmaz.
Hı.
YouTube'da değer çünkü çok kişi bakıyor ya. Ama yüzünü kapatıp paylaşabilirsin emojiyle.
O zaman şöyle.
Hı.
Şöyle elini göstersek. Arkadaşlar nazar değmesin diye yüzünü kapattık.
Çocuk gebelleşiyor.
Çocuk gebelleşiyor.
Ay tamam.
Aman olsun, gel gel. Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Kylian Mbappe.